Evet, hazırlıklara başlıyoruz. Şu an malzemelerimizi arabaya yükleyeceğiz. Daha sonra çalışma alanına doğru gideceğiz. Tabii İzmir'de bildiğiniz gibi sel oldu. Burada da bayağı bir su aktığı için yollar berbat durumda. Şimdi malzemelerimizi yükleyeceğiz. Burada paletlerimiz var. Onları alacağız. Kum, çimento ve diğer malzemelerle birlikte 5 dakikalık bir mesafe. Orada çalışmaya başlayacağız. Evet, arazimize geldik. Malzemeleri getirdik. Şu an içeriye giriş yapıyoruz. Yolumuzu da test etmiş olduk bu arada. En son açtırdıktan sonra gayet 4x4 girebilir bir durumda.
Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music.
Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music.
Evet, sabah erken saatlerde geldik. Tabii sürüye denk geldik. Merhaba. Heh, sıpalar sizi. <laughs> Seni de çekiyorum. Yaptığımız betonlarımız kurumuş. Gönyeye almıştık. Arka tarafı da. Şimdi bu şu sağ tarafı gönyeye almamıştık. Bugün onu da yükselteceğiz. Gönyeye alacağız. Ayrıca konteynerin uzunluğu 7 metre olduğu için 3,5 metre şu kovaların tahminen tabii tam ölçeceğiz. Oralarına bir destek daha yapacağız ki sağlam olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kahvaltımızı yapıyoruz. Geldik.
Shutterstock Music.
Evet, konteynerin arkasındaki çalıları budadık ve ortada bir ateş yaktık. Orada yaktık. Temizlendi gayet. Arkası çok açıldı. Daha da temizleyeceğiz buraları. Evet, çalışmamızın son hali artık konteyner gelecek şekilde her tarafı gönyeye aldık. Şu şekilde burası ön tarafı olacak 7 metre, 3 metre de bu tarafa doğru. Kapı bu ön tarafta olacak. Son durumda bu şekilde oldu. Arka çalıları da temizleyince gayet güzel oldu. Haftaya konteynerin teslim olmasını bekliyoruz. Hafta içi de olabilir. Bekliyoruz. Tabii arazi eğimli olduğu için bazı taraflar çok alçak gibi duruyor ama tamamen hepsi gönyede. O yüzden su terazisiyle de ölçtük. Konteynerin gelmesi hazır halde. Maliyeti hemen hemen 100 lira gibi bir şey oldu. Kilit taşı ve taş, beton, kum kullanılarak yaptık. Gökhan da gördüğünüz gibi yorulmuş bir vaziyette yatıyor. Her güzel şeyin tabii ki zorluğu da oluyor.
Arazinin içindeki taşları da temizleyince gayet güzel oldu. Bu arada bugün gelen bir köylüden öğrendik ki eskiden burası üzüm bağlarıymış. Onun için de ayrıca bir bilgi alacağız. Deneme de yaparız. Bakalım, şimdilik bu kadar.
Shutterstock Music. Shutterstock Music.